Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Xbox'ta yeni bir Minecraft çıkmış. Onu oynayacağız. 4 tane golemle başlıyoruz. Kazı altın, elmas, onları kazabiliyoruz işte. Hazırsanız başlayalım. Evet. Evet, şöyle. Karakterim şöyle. Ve başlıyoruz. Arkadaşlar bakın böyle bir şey var. Eşek vardı. Ben biraz oynadığım için şey oldu. Ben böyle ormanlık alana gittim ve böyle bir şey buldum. Bu böyle inerken uçuyor. Arkadaşlar bakın ben 1000 tane odunum 90 bayağı da ne yapıyorsun? Bu ne lan? Arkadaşlar ondan sonra bakın burada 4 tane golemimiz var. Şurada böyle yapacağımız eşyalar. Burada da kazdığımız şeyler var. Sadece kazdığımız değil. Arkadaşlar bakın bunları kazarak alıyoruz. Ama altını, bunu, onları işte piginlerden topluyoruz arkadaşlar. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum ama çünkü uzun bir yıl hastaydım ve abone olup like atmayı da unutmayın. 1000 like bekliyorum sizden. Ve hazırsanız devam edelim. Şuna bakın, ben en son köpeklik malzemesi topladım. Şöyle haritadan bakalım. Çok görev var. Arkadaşlar bakın. Bir tane görev vardı. Portal kocaman bir 100 canı vardı. Onu zar zor patlattık. Şöyle bir tane var. Nereye gitsek? Şöyle. Arkadaşlar biz şuna gidelim. Şöyle sarı oku takip ediyoruz arkadaşlar. Bu arada 100 like gelince birinci rekorumuzu kırmış olacağız. Onu da unutmayın.
Henüz bu savaşa tam olarak hazır değilsin. Geri gelmen gerekecek. Lan nasıl ya? Şuraya gideyim ben ya. Ben de soru işaretlerine giderim. Arkadaşlar her şeyde hayır gidemezsin diyor. Ben de buna giderim. Arkadaşlar bu biraz uçtuğu için şunlara basarsak daha çok uçarız. Ben savaşa gitmiyorum lan. Ben savaşa gitmiyorum lan. Bakın arkadaşlar bu uçuyor. Yine ne kadar uçar diyor. Yani çok fazla da iyi. Böyle böyle zıplıyor. Lan Piglin git lan. Al. Piglin. A'ya basılı tutunca böyle hızlı gidiyor. Aa, bunlar ne lan? Dur bir dakika. Elmas mı bunlar? Ben şey... Neyse ya. Neredeydi o? Yani tam... Evet, şuradan doğru ilerleyeceğiz. Arkadaşlar uçarak gidiyoruz. 100.000 aboneye çok yaklaştı. Onu da söyleyeyim. Farkındaysanız iyi bir YouTuber olmak için hiç ama hiç korku videosu çekmiyorum. Bakın arkadaşlar bu ormana geldim. Bak binek değiştir eşeğime bin. Ama zaten o bineğin üstünde isim yazıyor. Çünkü zaten bak bu ben onu almıştım. Arkadaşlar bu arada bazen şey çıkabiliyor. Biz başka bir yere giderken başka bir yere başka bir şey bir görev çıkıp o şeyleri sen buna gidemezsin falan filan diyebiliyor. Golemler nereye kaldı? Golemler arkada. Neyse çağırırız. Sıkıntı yok. Tabii oraya kadar geri gitmeyeceğiz arkadaşlar. Dağda da kalırlar bu arada onlar. Ne yazdığına göre golemlerimiz arkada kal. Ne dediğimiz kar dağında kaldı herhalde.
O kadar çok gemideler ki. Bir soru işaretine gidene kadar hep onlar gelecek ya. Gelecek, koşacak, her yere gidecek. Arkadaşlar demiri topluyorum çünkü bakın şu tahtadan, şu taştan, şu ve şu demirden. O yüzden demirleri topluyorum. Golemler de bize bu arada yardım ediyor. Sadece böyle elmas kılıcımızla böyle vurmuyoruz. İskelet selam. Gel. <laughs> Bu oyunda arkadaşlar söyleyeyim. İskeletler, zombiler, creeperlar bize yardım ediyor. Ama piglinler kötü bu oyunda. Piglin, pigman. Piglin onların küçük hali, pigman onların büyük hali. Bu oyunda piglin diyoruz çünkü küçükler. Herkes küçük. Şuna bak, boyumuza bak. İskeletlerin boyuna bak. Çok küçük olduğumuz için piglin küçük.
The sun is setting. That means the Piglins will be at their worst. Keep an eye on the villagers.
A village is under attack.
Which one? Where?
Check your map. They're going to need your help.
Öl, öl, öl. Öl. Arkadaşlar gece gece savaştayız. Gündüz. Oğlum siz gündüzleri çıkarsınız. Gece gece uyumanız gerekir sizin. Piglinler uyur. Şu ne ya? Şunu kazanmıyor.
Hey, I think I see one of Melodi's old power towers over there.
The villagers once used these towers to call to the Allays for assistance.
Arkadaşlar şu anda kuyuya geldik.
Sweetest sound you'll
Kuyu mu ne mi çukur mu ne anlamadık. Piglinler şu an bizi saldırmaya başlıyor. Biz de onları engelleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar bu oyunda başka kişiler yok.
Everybody agrees with you.
Köylüler var, onları kurtarmaya çalışıyoruz.
Tower with you if you want.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Ve bay bay.